Norveç'e hoş geldiniz. Bu ülke nasıl bu kadar zengin olmuş? Gerçekten dedikleri kadar var. Bu zamana kadar Avrupa'da içtiğim en pahalı kahve olabilir. Bakın bu insanlar kim biliyor musunuz? Birazdan anlatacağım. Çünkü burada fakirlik yok. Eğer diyelim ki dilencilik yapacaksın, sokakta yaşamak istiyorsun. Devlet dilencileri topluyor.
Çok iyi ya.
Çorba değil başka bir şey. Şampiyonlar Ligi bu. İki tane sakız 3,5 euro. Kişi başı 100 bin dolar civarında gelirleri var. Gezdiğim en pahalı ülkelerden bir tanesi. Eğer bu ülkede kitap yazarsanız devlet kopyasını sizin teşvik etmek için satın alıyor. Hazırsanız Norveç gezimiz başlıyor.
I cannot believe it when I look in the mirror. The passion in my eyes has gone away. Every ounce of color in my face seems to wither. There's nothing on my former self to see. When I
Yağmurlu bir Norveç gününden herkese selamlar. Nasılsınız efendim? Şu anda Norveç'in başkenti Oslo'dan size sesleniyorum. Buraya yaklaşık bir saat önce geldik ve bu güzel ülkede 4 gün boyunca fiyortları, şehirleri, köyleri gezeceğiz. Çok güzel bir rota çıkardık. Buraya da İskandinav ülkeleri gezisinde Finlandiya, İsveç yaparak geldik ve yaklaşık 6 saatlik yolculuk sonrasında Stockholm'den Oslo'ya ulaştık. Hava pek tabii ki tahmin edeceğiniz üzere bu coğrafyada çoğu zaman olduğu gibi kapalı. Özellikle kış aylarında neredeyse 24 saat kuzey bölgesinde gece oluyor, hiç gündüz görmüyorlar. Yaz aylarında da Haziran ve Temmuz aylarında özellikle çok uzun günler yaşıyorlar. Hani bizdeki düzenin tam tersi var aslında burada. Geceler aşırı uzun, gündüzler aşırı uzun olabiliyor ya da tam tersi şeklinde. O yüzden bu coğrafya biraz soğuk, meşakkatli, yaşaması zor, gezmesi de çok zor. Şu ana kadar dünyada da gezdiğim en pahalı ülkelerden bir tanesi ve Kuzey Avrupa ülkelerinin de içerisindeki en pahalı ülke Norveç. O yüzden bu kadar pahalı bir destinasyonu hadi gelin beraber gezelim. Birkaç bölüm yapmayı düşünüyorum Norveç'ten. Bu böyle daha çok ülkeyi tanıma şeklinde olacak ve özellikle size aktarmak istediğim harika detaylardan bahsedeceğim. Açıklama kısmını da okursanız çok güzel bilgiler alırsınız. Hazırsanız Norveç gezimiz başlıyor. Norveç'in nüfusu 5 milyon ve gayri safi milli hasılası 500 milyar dolar, kişi başı 100 bin dolar civarında gelirleri var ve burası dünyadaki en sosyal devletlerden bir tanesi olarak biliniyor. Eğitim ücretsiz, ilkokuldan üniversiteye kadar çok cüzi bir para ödüyorsunuz özellikle üniversitede ama diğer bütün eğitim haklarınız ücretsiz. Eğer bu ülkede kitap yazarsanız devlet 1000 ya da 10.000, tam sayısını hatırlamıyorum, kopyasını sizin teşvik etmek için satın alıyor. Ülkedeki yaşam süresi çok uzun. Konuştukları dil kendi Norveç dilleri, para birimleri de Norveç kronu.
Özellikle fiyatlara çok dikkat edin. Burası çok farklı bir ülke. Yani diğerlerine benzemeyecek. Ne Orta Avrupa ülkelerine ne de hatta komşularına bile benzemeyecek. Çünkü onlardan bile kat be kat zengin bir ülke. Peki bu ülke nasıl bu kadar zengin olmuş? Arazi olarak Türkiye'nin yarısı kadar bir coğrafya. Baktığınız zaman Grönland'a kadar, yani aslında Kuzey Kutbu'na kadar daha doğrusu bir arazisi var. Özellikle buzulların itmesiyle oluşan fiyortlarıyla ünlü 400 binden fazla göl var. Ama bunların hemen hemen hiçbir tanesi bu ülkenin ana gelir modelini oluşturmuyor. Çünkü bu ülkenin ana gelir modeli 1960'larda bulunan petrol ve yeraltı kaynakları. O zamanın yöneticileri diyorlar ki biz çok önemli bir şey bulduk. Bunu dünyanın gelecekteki ihtiyacı için kullanacağız ama bunu sosyal devlet olarak bütün halkımıza eşit paylaştırarak kullanacağız diyorlar. Ve hala günümüzde bile bunun çok iyi kaymağını yiyorlar. Çok büyük devlet fonları var. Hatta televizyonlarda böyle görmüşsünüzdür haberlerde. Bütçe fazlası falan veriyorlar. Halka referanduma gidiyorlar bu parayı ne yapalım diye. Halk da harcamayalım dursun diyor. O yüzden devasa bir şirket ülke aslında burası ve ana gelir kalemi de bu. Bununla beraber pek tabii ki günümüzde artık işler pek oralı olmuyormuş. Daha çok finansal hizmetler alanlarında çok büyük paraları oldukları için kazanıyorlar. Keza bunu Birleşik Arap Emirlikleri de başardı mesela. Norveç de aynı yolda ilerliyor. Bu ülkede birçok meslek kolu hemen hemen aynı para kazanıyor. Sosyal devlet olduğu için aynı İsveç gibi. Yani sokakta bile bunu daha ilk gördüğünüzde anlıyorsunuz. Herkes her şeye ulaşabiliyor burada. Çünkü burada fakirlik yok. Eğer diyelim ki dilencilik yapacaksın, sokakta yaşamak istiyorsun. Devlet dilencileri topluyor. Diyor ki benim diyor vatandaşım diyor evi olmak zorunda. Ben diyor devlet babayım, boşa mı buradayım diyor ve herkese ev, gıda, iş sağlamak zorunda. O yüzden burada bir nebze aslında fakir insan yok. İşte bu yüzden bu ülkede fakir olmadığı için kişi başı geliri 100 bin dolardan fazla olduğu için dünyanın en mutlu 10 ülkesinden bir tanesi. Mutsuz olmaları için hiçbir sebep yok. Çünkü onları gelecekte kaygılandıracak neredeyse hiçbir şey yokmuş. Birçok internette okuduğum blog onu söylüyor. Para var, huzur var, eğitim var, sağlık var. Tek sıkıntı hava. O yüzden bu havalardan dolayı devlet gençleri alkolden uzak tutmak, bunalıma girmesinler diye engellemek için olabildiğince mesela alkol ve tütünü ulaşmamaları için çok pahalı satıyormuş. Hatta öyle ki bundan önceki gittiğim birçok ülkedeki petrol istasyonlarına girdiğimizde arka taraftaki raflarda full alkol, sigara olurdu. Buraya gelirken yolda hiç görmedim. Bununla beraber dünyanın en büyük somon üreticisi burası. Norveç somonu hepiniz biliyorsunuzdur. Bizdeki en pahalı gıdalardan bir tanesi ne yazık ki somon. Ama burada çok uygun fiyata satıyorlar. Marketlere falan da gezeriz. Burası aynı zamanda bir Vikingler ülkesi. 8. ve 11. yüzyıl arasında Vikingler burada hükmetmiş. Bütün ülkeyi aslında temelinde oluşturan insanlar ve hatta İrlanda'yı falan da onlar kuruyorlar.
Ama günümüzde aslında göçmenlerle beraber burası da artık karışmaya başlamış. Nüfusu da artmaya başlıyor. Son 20 yılda %10 civarında nüfus artışı oluşmuş. Hatta gençleri çocuk yapsınlar diye teşvik ediyorlarmış. Böyle bir giriş yaptık Norveç'e. Hazırsanız yavaştan burada gezilecek önemli noktaları beraber gezelim. Şimdi şehre Oslo'da ilk bu Vigeland Park adındaki parktan gezmeye başladık. Devasa bir park. Dünyanın en büyük parklarından bir tanesi ve bir heykeltıraş abi varmış. Onun parkıymış. 200 küsür tane de heykeli var. Şimdi o detaylara girmeyeceğim. Gerek yok yani, onları ben de çok bilmiyorum zaten. <laughs> Buraya gelme amacım park görmek değil, daha çok fiyortları görmekti ama harika bir park yapmışlar. Çok düzenli. Böyle yağmur yağıyor, buz gibi hava ama millet bakın spor yapıyor. Zaten yaşam süreleri de 80-90'dan aşağı yok bu ülkelerde. Bu park Oslo'da bulunuyor. Merkeze oldukça yakın. Zaten bu arada Oslo'da gezecek de öyle çok fazla bir şey yok. Müzeler vesaire var daha çok. Biraz böyle çarşı pazar dolaşılacak noktalar var. Bunu söylememin sebebi bu ülkeyi bu kadar güzel ve önemli kılan şey turistik olarak pek tabii ki fiyortları ve doğası. Biz de zaten bu yüzden geldik buraya. Meydana geldik şimdi. Burada direkt iskelenin olduğu yere ulaşılabiliyor. Burada da böyle Pakistan mutfaklı ve sokak yemeği mutfaklı <laughs> farklı sokak yemeği araçlarını görüyorsunuz. Burada çok popülermiş yerlermiş. Hot dog'undan vesaire diye ama ben bulursam hakkımı balıktan yana kullanacağım. Şurası da belediye binasıymış. Tam şehrin kalbinde ama şu an bak tadilat altında olduğu için pek bir şey görünmüyor. Yani çok da önemli değil zaten. Abi hava kışın, şimdi böyle görüyorsunuz ya, kışın bir de karanlık olduğunu düşünün. Aylarca Ocak, Şubat, Aralık'ta bu coğrafyanın en büyük sıkıntısı. Çok şey şu an yaz ve sonbaharın başı olduğu için gayet hava aslında sıcak. Çok soğuk diyemem.
And when I saw you, I could believe again. There is a purpose.
Şimdi gel abi.
Onlar Helly Hansen'a bak.
Yasemin biraz boğazında ağrı başladı soğuktan. Kendisi doktor olur. Hayatının en pahalı boğaz spreyini aldı.
Evet, gösterelim.
Ne kadar aldın? Abo.
254 yani 25 euro. <laughs> Ben bunu görünce iyileşeceğim.
Türkiye'de ne kadardır ki bu mesela?
Bunu sıkmadan <laughs> iyileşmem lazım.
Bir şey değil mi? Bak ben de o kadar gezerim. Bu kadar pahalısını görmedim.
Telife girer mi?
Bir de bu kadarcık ya.
Küçücük kadar.
Geldiğimiz yere bakın. Abi bence biz var ya bir tabak yemek söyleyelim. Somon. 4 çatal kaşık.
Vallahi 4 çatal kaşık versinler. Ya sen iyileştin, sen kullanmana gerek yok. Çok felaket. Lan İsveç ne kadar ucuz. İsveç ne kadar ucuzmuş buranın yanında, değil mi? Bize diyorlardı Norveç'te göreceksiniz diye, başladık.
Bu arada bu Oslo.
Gördük. Şurada bir İstiklal Caddeleri var. Oraya doğru gidiyoruz şu anda. Böyle bayağı mağazaların, restoranların, barların olduğu yermiş orası. Aa, koşun.
Yemin ederim.
Burada taksiler bile Tesla bu arada. Kaç tane taksi gördüm az önce, Tesla'ydı. Şurada cadde başlıyor. Oraya doğru gidelim bakalım. Ne yapıyormuş bu Norveçliler, Oslo'lular nasıl yaşıyorlarmış? Karlsgaten Caddesi'ndeyiz. Kral Caddesi, böyle tatlı tatlı evler var. Burası da tarihi bir kent. Zamanında Nazilerin bombaladığı, en çok bombaladığı yerlerden biri. Neresi? Norveç. Burada Oslo.
Oslo.
Ve burada bir tane köy vardı aslında. Orayı bombalıyorlardı. Hatta Netflix'te bunun dizisi mi filmi mi ne vardı? Ben izlemiştim onu. Polisler, şimdi yanlarında çekmeyeyim, atlarla geziyor günümüzde bile. Şurada geliyorlar bak. Arkanda gidiyor atlılar. Niye böyle şehrin merkezinde atla gezersin ki polis olarak?
Dur ya.
Geçti yani bu devirler. Bir de çok mutlular. Herkes gülüyor. Herkes selam veriyor.
Burada Çin'in yeni bir şeyi var.
Arabası.
Elektrik aracı var. Bak içine girebilirsek görürüz.
Çinlilerin mi ürettiği bir araba?
Yeni araba aynen.
Gelmişken alalım bir tane. Boş dönmeyelim.
Biraz.
Kapalı.
Nio markanın adı.
Nio. Kapanmış.
Yok Türkiye'de bu arada. Bak şu
Ferrari'ye de benziyor.
McLaren'e benziyor.
Ay, şurada kapalı.
İçeri şu an giremiyoruz. Kapalıdır muhtemelen.
Neyse, en azından genel kültürümüz artmış oldu.
Şeyde de var.
Teşekkürler Gökhan bu bilgi için.
Bergen'de de var.
Bu arada bu geziyi artık son ülkemiz Avrupa Rüyası ile beraber yapıyoruz. Yolculuğumuza Polonya'dan başladık. T Norveç'e kadar geldik. 11 günde kaç? 8 ülke mi gördük abi?
8 ülke gördük. 15'te farklı şehir.
Polonya, Litvanya, Letonya, Estonya, Finlandiya, İsveç, Norveç'teyiz.
Norveç.
Buradan da Danimarka'ya geçeceğiz. Çok güzel geçti yolculuk şu ana kadar. Çok güzel otellerde kaldık. Rehber muhteşemdi. Bu yolculuğu ve daha fazla detayı zaten Avrupa Rüyası'nın web sitesinde açıklamaya bırakacağım. Oradan bakarsınız. Çok güzel geçiyor şu ana kadar her şey. Zaten en başından beri bütün hepsini vlog olarak da sizlere çekip anlattım. Oradan da itibaren izlersiniz. Şimdi caddenin karşı tarafına geçtik. Böyle yürüyoruz. Burası da işte şu Freia çikolata markasının olduğu binanın noktası, tam merkezi. Böyle geldik. Bu kadar kalabalık görmek mucize. Sonuçta bu ülkelerin çoğunda akşam artık hayat çok erken saatte bitiyor. Hatta öyle ki pazar günleri kimse çalışmıyormuş. Birçok restoranı dahi açık bulamıyormuşsun.
Arkadaşlar beleşe kola verdiler. Şurada kızlar dağıtıyor.
Oo güzel. Esat.
Marketten alsam 150 lirası vardı. <laughs> Bakın bu insanlar kim biliyor musunuz? Bak birazdan anlatacağım. Elimdeki kutu kolayı kutusunu almaya geldiler. Bunlar burada böyle dilenen, teneke toplayan ve bu şekilde para kazanan özellikle Doğu Avrupa'dan gelen insanlarmış. Buraya gelip çalışıyorlarmış, sonra geri ülkelerine dönüyormuş. Böyle bir durum var burada. Abi bu tenekeciler her yerde. Rehberimiz hemen bizi bilgilendirsin.
Çimen Mahallesi'ne gidiyoruz.
Ya burada kola promosyon yapıyorlar, dağıtıyorlar iki noktada. O yüzden çok içtikleri için topluyorlar onları da.
Kutusunu. Sonra bunu satıyor. Ama dönemsel geliyorlar değil mi buraya?
Satıyor. Tabii tabii.
Ne yazmış?
Ya dilencilik bir kısımda zaten.
Bazen hayatta hepimizin ihtiyacı olabilir.
Yardıma ihtiyacı olabilir.
Burada yaşamıyor. Göçmen ama bunlar. Gel git yani.
Aynen aynen o şey dilenmeye geliyorlar buraya.
Çoğu roman mı onların? Öyle mi?
Anlattım ya otobüste. Adam Mercedes'lerde geziyor. Dubleks yazlıkları var falan kendi memleketi.
Burada geliyor, dileniyor, para yapıyor.
Tabii sezonluk nasıl millet pamuk toplamaya gider, bunlar da dilenmeye geliyorlar buraya.
Sonra ülkesine dönüyor. Aa! Norveç'in nüfusu 5 milyon. Ülkenin 1,5 milyonu bu Oslo merkez ve çevresinde yaşıyor. 3'te 1 yani yaklaşık olarak. Bu kalabalığa aldanmayın. Özellikle kuzeye gittikçe hiç kimsenin olmadığı köyler ve coğrafyalar oluyor ki yol boyunca bile çok az trafik vardı. Burada bu ülkede bir de otoban neredeyse hiç yok. Tek gidiş tek geliş yollar. Gerçekten şaşırdım. Yani İsveç'i de gezdik, Stockholm'u falan. Hiç bu kadar kalabalık değildi. Oslo'da ya bundan başka cadde yok ya da yaz olduğu için herkes sokaklara çıkmış. Hava yağmurlu ve kapalı olsa bile böyle kuzey mimarisini görerek binaların yanından geçiyoruz. Hem açlık başladı, biraz bir şeyler yemek istiyorum. Hem de biraz dinlenmek istiyoruz. Kaç saattir yoldayız. Madem dünyanın en büyük somon üreticisine geldik. Şöyle bir restorana gidelim dedik. Adı şu, Fiskeriet diye bir restoran. Böyle bakın içeride balık satıyorlarmış. Yiyelim. Dışarıda şöyle buzu falan koymuşlar ama inşallah kalmıştır. Şimdi restoranın içine geldik. Burada böyle paket hazırda karidesler vesaire satıyorlar. Balıklar var. Konserve balıkları da alabiliyorsunuz vesaire. Şurada canlı ıstakozlar ve istiridyeler var. Şurada da restoran kısmı var. Bir şeyler söyledik. Birazdan aktarırım size. Bu ülkenin para birimi Norveç kronu ve 1 euro yaklaşık 11,5 krona denk geliyor. Şimdi söylediğimiz tabaklarda yaklaşık 250-300 yani 24 ila 30 euro arasında bir yemek yiyebiliyorsun. Bence gayet normal bu ülke şartlarında ki bedava. Normalde direkt somon yiyecektik ama somonun kralını Bergen'de yiyecekmişiz. O yüzden şimdilik böyle bir bana kendime çorba söyledim. Esat kardeşim de fish and chips söyledi. Ve en güzeli ekmek. Bakalım. Ekmek banarak şeyi yerim. Çorba anneli demiş ki. Oo.
Çok iyi. Bir şey değil mi? Çok iyi tercih yaptık be. Soğuk Oslo gününe çorba. Hiç balık kokmuyor mesela.
Evet, evet.
Afiyet olsun. He?
Harbiden çok iyi ya.
Çorba değil başka bir şey. Şampiyonlar Ligi bu. Esat fish and chips söylemişti. Yani bunun kötü olma ihtimali yok. Şuna bak. Parlıyor.
Çok iyi.
Olağanüstü. Çok çok başarılı. Allah. Ve buralara kadar gelmişken istiridye yiyelim dedik. Böyle buzun içinde geldi, arka planda gördünüz. Şimdi ben bir tanesini şöyle kaşıkla ayırdım. Şöyle bir arkadaş oldu bu. Ben bunsuz yaşayamam abi.
Hadi bakalım.
Esat ilk defa yiyecekmiş.
Ben nasıl bir tepki vereceğimi bilmiyorum ama.
Midye gibi düşün. Şunu eline çekiver şeyin çatalına.
Diğer taraf.
Buradan çıkmıştır ha. Limonunu alarak diye çek içine.
Beğendin mi?
Güzelmiş ha.
He? <laughs> Gördün mü? Yani işte deniz mahsullerine genelde insanlar böyle çok önyargılı bakıyor ama bir süre sonra alıştıktan sonra insan müptelası oluyor. Keyifli bir yemek yedik. Bence yemek harikaydı. Burada bizden sonra hemen sıra geleceği için kalkmamızı istiyorlar. Yemeğimizi yedik, biraz daha sokaklarda dolaşırız artık. Yemeğimizi yedik. Şimdi sokakları geziyoruz. Burada böyle eski usul tramvaylarla ulaşımlarını sağlıyorlar. Şöyle bir dükkana girdik. Daha doğrusu girmeye çalışıyoruz. Yerini bulduk sonunda. Buradaki ren geyiklerinin doldurulmuş halleri dikkatimi çekmişti ama burası bir hediyelik eşya dükkanı. Bakın. Ama işte hayvanların özellikle keyfi öldürülüp sonra böyle doldurulup satılmasına karşıyız. Burada Norveç'in ürünlerini görebiliyorsun. Ya şöyle bir şey alayım desen, kahve içmek için bardak alayım desen 9 euroya falan geliyor abi. Bir tanesi sadece. Şöyle çok güzel çoraplar var, kalın kalın. Bu mesela 149 kron. Şunlar 89 kron. Yani 8-10 euro civarında gibi düşünebilirsiniz birçok şey. Bir de ben şurada şeyleri çok beğendim. Çok güzel bereler var rengarenk. Bunları mesela 239 krona satıyorlar. Norveç'e hoş geldiniz. Abi geyiklerin burada yaşadıkları çok güzel doğal parklar var. Belki onları da görmeye gideriz. Ama bir tanesini böyle kapının girişine koymuşlar. Çok doğa ülkesi aslında burası ya. Heyecanlıyım o yüzden. Abi şöyle bir market bulduk. Hadi gelin girelim bakalım marketler ne durumdaymış. İlk izlenimimiz geliyor. Adımımı attım. Vay, Red Bull'lar ya 4 euro yaklaşık. 4 euro.
Küçükleri 3 euroya falan geliyor. Yani artık alıştık gibi ama kahvelere bakalım. Şöyle pakette tavuklar var. Alıyorsunuz hemen direkt yiyorsunuz. 69 kron. Abi Snickers her yerde var ve buradan da anlayabilirsiniz. 3,5 euroya falan geliyor.
Pahalı ya.
Sakız ya, iki tane sakız 3,5 euro. Şu sakızın tanesi 50 lira teknik olarak. <laughs> Şu bir tane sakız 50 liraya geliyor. En ucuz su 28 kron. Yani bir şişe su alsak şu an TL düşünmek istemem ama işte insanın içi illa şey oluyor. 80-90 lira markette. Bir tane su. Bence İsveç, Finlandiya falan ucuzmuş.
Evet, oralara göre çok pahalı.
Buraya nazaran. Norveç'te acıma yok. Şimdi rıhtım kısmına yürüyoruz. Her yer park bahçe. Az önce 3 sokak ileride inanılmaz bir kalabalık varken bir anda böyle kendinizi parkların ortasında bulabiliyorsunuz. Hava muhteşem. Yani Norveç'in havası, özellikle İskandinav ülkelerin havası muhteşem diyorlardı. Her yer orman ve okyanus, deniz, göl olduğu için gerçekten dedikleri kadar var. Çok insan böyle nefes almak istiyor sürekli. Rıhtım böyle görünüyor. Şu an yaz, sonbahar aylarındayız. Ve resmen şu an kışı yaşadığımı hissediyorum. Ve buranın kışını tahmin dahi edemiyor insan. Ekip dondu. <laughs> Montlarla yani resmen içlik giyeceğiz ya biraz sonra. O kadar soğuk. Şimdi bu rıhtımın olduğu yere geldim. Bir tane kafe buldum. Kahve aldım. Standart bir tane latte. 61 Norveç kronu. Ki inanabiliyor musunuz? Yani nereden baksanız 5-6 euro verdim. Bu zamana kadar Avrupa'da içtiğim en pahalı kahve olabilir. Hatta İsveç falan 2-3 eurolardaydı hep. Şu an şoklardayız. Nasıl bir yere geldiğimizi tahmin edin. Şimdi kahvemi yudumlayacağım. Buradan artık yavaştan ayrılmaya başlayacağız. Şimdi yarın çok önemli bir yere gidiyoruz. Fiyortları, köyleri görmeye. O yüzden hani bugün hızlı bir şekilde gezdik şehri ve otele geldik. Size oteli göstereyim. Abi kaldığımız bütün oteller çok güzel. Daha hiç kötü bir otelde kalmadık. Burası da Oslo'da kaldığımız otelimiz. Çok keyifli bir yere benziyor. Birazdan size odayı da gidip gösteririm. Şu duvara falan bayıldım, çok şık olmuş. Ya dedim ya çok güzel otellerde kalıyoruz diye. Bakın burası benim odam. Şurası duş, tuvalet bana ait. Fıstık gibi. Bu da ben. Şu ana kadar yüzümüz gülmeye devam ediyor çünkü <laughs> keyfimiz yerinde. Ve yataklar çok rahat oluyor. Vallahi şurada artık bu akşam rahat rahat uyurum. Böyle yatağın başucunda da çok farklı bir tane bu coğrafyadan kareler koymuşlar. Bir poster var. Dışarıda pek bir şey görünmüyor. Zaten karanlık oldu.
Bir şey de göründüğü yok. Norveç'e girişimizi yaptık. Ülkeyi şimdiden çok sevdiğinizi de düşünüyorum. Çok refah dolu, gerçekten örnek olabilecek ülkelerden bir tanesi ve en enteresanı yollarda bir tane çöp görmüyorsunuz. İnsanlar güler yüzlü, saygılı, medeni. Benim ilk izlenimlerim böyle oldu. Yıllar önce de gelmiştim buraya ama o zamanlar tabii ki ne YouTube vardı ne de ben bu kadar daha bilerek geziyordum dünyayı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde asıl gerçek Norveç'i görmeye gideceğiz. Fiyortları göreceğiz. Ülkenin en batısına gideceğiz. Doğasını keşfedeceğiz. Şelalelerini göreceğiz vesaire. Tam olarak doğa odaklı bir gezi olacak. İnşallah sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben şimdi dinleneyim, bir duşumu alayım. Yarın erkenden yine kalkacağız. 6.30-7 gibi ve yola çıkacağız. Bir sonraki bölümde de size onu aktarırım. Şimdilik Norveç'ten selamlar.
For all times to come.